Et fiyatları fırladı, kasaplar ve müşteriler olumsuz etkilendi. Mübarek Ramazan ayının yaklaşması ve yaşanan maaş krizi nedeniyle Kifri'de kırmızı ve beyaz et fiyatları tavan yaptı. bir kilogram kırmızı etin fiyatı yirmi ila yirmi iki bin dinar arasında değişirken bir kilogram tavuk etinin fiyatı da iki bin iki yüz elli dinardan dört bin beş yüz dinara yükseldi. Ramazan ayında et ürünlerinin fiyat açısından yükselmesi orta direk vatandaşları ve geliri düşük aileleri neredeyse et yemekten mahrum bırakıyor. Kasaplarsa et fiyatlarındaki artışın nedenini hükümetin gümrük vergileri uygulamasına bağladı.
Gümrük çok geldi, saytalar koymur, her bir saytara parası gümrük çok geldi, hükümet öz baydı bizim.
Yani bu bağ olmak Ramazan'dan telef ediyor ki.
Yo, yo vallahi hayvan da yoktu, koymurlar gelsin alaka, şöyle hepsini tutuplar bu bu ad nedir? Hududları hepsini tutuplar, yok koymurlar hayvan gelsin içeriye. Valla onu hayvan gelse belediye yolda bas ola şimdi hayvan hem anı pazar da ucuz olur.
Sıkıntı içerisinde olan vatandaşlar yetkililerden çözüm yolu bulmasını talep etti.
Gerçekten geçen yıla göre çok farkı var. Yani geçen yıl bu vakitlerde bir kilo et on üç bineydi. Şimdi olup da yirmi beş bin. Yani bu biz derdik eskiden fakir edebilmir et ası. Şimdi gerçekten muvazzafa kadar edebilmir ası. Hasreten biz Kifri'de, Kürdistan şeyinde olduğumuz için maaşlar burada bazen elli gün, bazen altmış günde bir olduğu için alem edebilmir asın. Hatta yani bugün de tavuk fiyatta, tavuk fiyatı bundan bir hafta öncesine kadar kilosu iki bin elinde olup da dört bin. Yani gerçekten fakir hiçbir şekilde edebilmir. Bir kilo da olsun et alsın. Yani ev vardı indi burada muvazzafta da baksa iki ayda evine et girmeyip.